Kripto para piyasasında başarılı olmanın en önemli yollarından biri duygusal kararlar vermekten kaçınmaktır. Piyasanın ani dalgalanmaları yatırımcıları genellikle korku ve açgözlülük gibi duygularla hareket etmeye iter. Ancak bu tür duygular sağlıklı yatırım kararlar almanızı engeller ve sizi zarara sürükler. Duygusal tepkilerle yapılan işlemler çoğu zaman zararlı olur ve stratejinizi bozar. Bu yüzden yatırım yaparken duygularınızı bir kenara bırakıp bilgi, tecrübe ve stratejiye odaklanmalısınız. Duygularınıza yenik düştüğünüzde piyasadaki düşüşlerden korkarak panik satışlar yapabilir ya da yükselen fiyatlara kapılıp mantıksız alımlar gerçekleştirebilirsiniz. Bu tür kararlar genellikle uzun vadede kayıplara neden olur. Oysa piyasadaki dalgalanmalara karşı stratejinize sadık kalmak, duygularınıza değil bilgilerinize güvenerek sizi başarıya götürür. Bilinçli bir yatırımcı piyasanın her hareketine tepki vermek yerine planına sadık kalır ve soğukkanlılığını korur. Duygular yerine bilgi ve tecrübeyle hareket etmek kripto piyasasında en güçlü silahınızdır. Önceden belirlediğiniz strateji uygulamak ve sabırlı olmak hem duygusal hatalardan kaçınmanızı sağlar hem de uzun vadede kazançlar elde etmenize yardımcı olur. Bilgili bir yatırımcı piyasa koşullarını değerlendirir, verileri analiz eder ve öngörülerine göre adım atar. Bu yaklaşım sizi sadece piyasa hareketlerine değil, aynı zamanda büyük oyuncuların manipülasyonlarına karşı da korur. Kripto piyasalarında başarı duygusal kararlar almak yerine bilinçli ve stratejik hareket etmekten geçer. Unutmayın, kripto piyasası sabırsız ve duygusal yatırımcıları cezalandırır. Kendinizi duygusal tepkilerden arındırıp stratejinize sadık kalırsanız hem kazanç elde etme şansını arttırır hem de risklerinizi minimize edersiniz. Her zaman bilgiye ve tecrübeye dayalı hareket edin ve duygularınızın sizi yönetmesine izin vermeyin.